Düzce Belediyesi'nin iki bin on üç yılında aldığı kararla kentsel dönüşüm alanı ilan edilen Kültür Mahallesi'ndeki eski sanayi çarşısında hayata geçirilecek dönüşüm projesi ile ilgili olarak esnaf ve mülk sahipleriyle önemli bir istişare toplantısı düzenlendi. Profesör Doktor Erol Güngör Kültür Merkezi'nde yapılan toplantıya Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Düzce Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Mustafa Kayıkçı, Türkiye Müteahhitler Birliği Başkanı Mehmet Erdal Eren ve Marmara Şehircilik Kentsel Dönüşüm Proje Danışmanlık İcra Kurulu Başkanı Mehmet Pazarcı katıldı.
Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü toplantımızın amacı, maksadı eski sanayi çarşısında yeri olan, yani dükkanı olan, mal sahibi olan arkadaşlarımızla istişare etmek. Size bugün alternatifler soracağız. Diyeceğiz ki bir, biz burayı TOKİ'ye verelim, TOKİ yapsın. Çünkü Türkiye'nin her tarafında yapıyor. Bir alternatif bu olabilir. İkincisi, hiç TOKİ'yi karıştırmayalım. Herkesin hissesi belli. İmar planlarında bir düzenleme yapalım. Ada bazlı parselleyelim. Herkesin hissesi yeri belli olsun. Biz binaların dış cephesine, arkadaşlar dış cephesine e, kent estetiği bakımından e, yönlendirme yapacağız. Şimdi bazı arkadaşların taşınma konusunda geri adım attıklarını görüyorum. Arkadaşlar şunu söyleyeyim, taşınacağız. Hiç kaçar yok bakın. İlk taşınanlar karlı çıkar, sona kalan baştan söyleyeyim zarar eder.
Proje alanımız yedi beş iki bin on üç tarihinde Düzce Belediye Meclisimizin aldığı kararla beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu yetmiş üçüncü maddesi gereğince kentsel dönüşüm ve gelişim alanı ilan edilmiş durumda.
Burada esnaf, mesela ben mal sahibiyim, beş yüz metrekare yerim var. Arkadaşlar e, esnaf yetmiş metrekare, altmış metrekare neyse yeri var. Herkesin derdi kendine göre farklı burada. Biz şimdi mal sahipleri olarak, benim yeğenim tornacı, ta atadan dededen, babasından e, tornacı. O şimdi esnaf olarak mal sahibi. Ben direkt emekliyim, belediye emeklisiyim. Ama ben malımın da çoluğumun çocuğumun yüzünü güldürmesini istiyorum. E, benim derdim ne, onun derdi farklı. Ben beş yüz metrekare yerimi verip de öbür taraftan yer almanın derdinde değilim. Bu projeden yüzde elli yani bu yüzde ellilik hakkımı talep ediyorum. iki bin metrekarede bin metrekare bakarım.
Evet. Biz not ettik, not ettik. Bizim de baştan söylediğimiz bu dönüşümden mülk sahiplerinin karlı çıkması en büyük temennimizdir.
İnşallah bakalım.
Notumuzu aldık. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.
Sizden de bakalım. Bizi, bizi yalnız burada mağdur etmemek için, mal sahiplerini mağdur etmemek için
Arkadaşlar bunun için e, çok teşekkür ederim.
Bize sahip çıkacağınıza inanıyorum yani.
Bunun için var ya, ne kadar çabuk müşterek karar alırsak o kadar e, iş hızlı yürür, o kadar da insanlar mağdur olmazlar, e, değerli mülklerine kavuşurlar. Değerli arkadaşlar, bu dönüşümü gerçekleştirelim. Benim sizlerden istirhamım, lütfen destek olun. Biz her bir bakanlığa ulaşabilen, her bir bakanla rahat konuşabilen e, kardeşinizim. Dolayısıyla Ankara'da, orada burada ne işimiz varsa bunu halledebilecek e, gücümüz var. Niyetimiz var, istiyoruz. Bunu çok rica ediyorum. Birine beşine bakmadan e, bunu yapalım. Şundan emin olun, bu bittikten sonra gerçekten karlı bir iş yaptığımızı, doğru bir iş yaptığımıza emin olacaksınız.
Düzce Belediye Meclisi Meclis Başkan Vekili Avukat Ali Dilber Başkanlığı'nda toplandı. Temmuz ayı ikinci birleşimi kırk beş gündem maddesinin görüşülerek karara bağlanmasıyla tamamlandı. Bir önceki birleşime ait meclis tutanak özetinin oylanmasının ardından geçilen gündem maddelerinin ilkinde Konuralp Gazi Atlı Spor Kulübü fizibilitesi, İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'ne ek ödenek koyulması oy çokluğuyla kabul edildi. Mali Hizmetler Müdürlüğü'ne ek ödenek koyulması ve Mehter Takımı, Bando Takımı ile Şehir Tiyatroları ve Ayşe Taş Sanat Akademisi ücret belirlenmesi maddeleri de görüşülerek karara bağlanmasının ardından iki bin yirmi beş mali yılı ücret tarifesi ile ilgili temizlik, fen işleri, kültür, su kanal, zabıta ve yazı işleri müdürlüklerinin bazı ücret kalemlerinde güncelleme yapılması maddesi de meclis üyelerinin oy çokluğuyla meclisten geçti. Toplu taşıma ücretlerinde tarife değişikliğine yönelik görüşülen gündem maddesi de oy çokluğuyla kabul edildi. Buna göre tam biniş ücreti otuz iki T L, indirimli biniş ücreti yirmi T L, tek kullanımlık bilet otuz beş T L, kredi kartı ile biniş otuz dört T L, genç kart seksen bir ücreti bin T L, tam kart ücreti üç yüz T L, öğrenci indirimli kart ücreti yüz elli T L, altmış beş yaş ve üzeri engelli kart ücreti dört yüz T L, bir yıllık serbest kart vize işlemleri dört yüz T L, bir yıllık indirimli kart vize işlemi yüz elli T L olarak düzenlendi. Düzce Belediyesi İştirak Şirketi Belka İnsan Kaynakları A Ş'nin Sosyal Güvenlik Kurumu'na olan borçlarının kapatılması karşılığı yedi gayrimenkulün teminat olarak gösterilmesiyle on gayrimenkulün devriyle ilgili maddeler ise oy çokluğuyla kabul edildi. Trampa, sınır düzeltmesi, yapılaşma koşulları, imar planı değişiklikleri, tahsis değişikliği, yol düzenlemeleri, plan hükümleri değişiklikleri ve itirazlara dair İmar Komisyonu'na havale edilen diğer gündem maddeleri de meclis ikinci toplantısında görüşülerek karara bağlandı. Bir sonraki birleşimin dört Ağustos iki bin yirmi beş Pazartesi günü saat on sekizde yapılmasına karar verilerek toplantı sona erdi. Düzce Belediyesi yıllardır sürdürülen geleneği bozmadı. Aşurenin bereketini halkla paylaştı. Bereketin ve paylaşmanın sembolü kabul edilen Muharrem ayının gelmesiyle birlikte Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü, Ceddiye ve Merkez Cami bahçesinde Cuma namazı sonrası aşure dağıtımı yaptı. Yoğun ilgiyle karşılanan aşure dağıtımında vatandaşlarla hasbihal eden Başkan Özlü, cemaatin ve vatandaşların hem Cuma gününü hem de Muharrem ayını tebrik etti.
Allah kabul etsin. Afiyet olsun. Evet, afiyet olsun. Allah kabul etsin. Al al oradan al. Allah kabul etsin. Evet, Allah kabul etsin.
Buyurun, belediye başkanımızın ikramı.
Allahu Ekber.
Olay Anadolu Otoyolu Ekrem Özdemir Viyadüğü üzerinde meydana geldi. Alınan bilgilere göre Giresun'dan Görele ilçesin, Giresun'un Görele ilçesinden İstanbul'a sefere çıkan ve içerisinde otuz sekiz yolcusu bulunan Görele Asil Seyahat'e ait Dursun Ali H'nin kullandığı yirmi A O R sıfır sıfır iki plakalı otobüs Ekrem Özdemir Viyadüğü üzerinde yanmaya başladı. Alevlerin çıktığını gören sürücü aracı emniyet şeridine çekerek yolcuları otobüsten indirdi. Kısa süre içerisinde otobüs alev topuna dönerken bölgeye itfaiye ekipleri sevk edildi. Yangın söndürme çalışmaları çerçevesinde yol trafiğe kapatılırken yangın yaklaşık bir saatlik çalışmanın ardından söndürüldü. Yangında otobüs tamamen kullanılmaz hale gelirken alevler sebebiyle kapanan yolda kilometrelerce araç kuyruğu oluştu. Otobüsteki yangının söndürülmesinin ardından yol tek şeritten trafiğe açıldı. Yangınla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Düzce hafta içi mevsim normallerinin üzerinde hava sıcaklıklarıyla geçirirken şehir merkezinde otuz beş dereceye çıkan sıcaklıklar bunaltıcı boyutlara ulaşmıştı. Haftanın son günlerine girilirken Düzce'nin yüksek kesimleri ve Boldağ'ın Düzce geçişinde sağanak yağış ve sis etkili oldu. Özellikle D yüz Karayolu'nun Boldağ kesimi, Yumrukaya, Abant Kavşağı, Elmalık, Bakacak, Seymenler, Karanlıkdere, Bıçkıyanı, Sarıçökek bölgesinde sis sebebiyle sürücüler zor anlar yaşadı. Sis ve yağış sebebiyle görüş mesafesi yer yer on metreye kadar düştü. Bolu Grand Kartal Otel'de yetmiş sekiz kişinin hayatını kaybettiği, yüz otuz üç kişinin yaralandığı yangın faciasına ilişkin davada on dokuzu tutuklu otuz iki sanığın yargılanmasına devam ediliyor. Bolu Sosyal Bilimler Lisesi Spor Salonu'nda yürütülen duruşmada Grand Kartal Otel'in sahibi Halit Ergül'e söz hakkı verildi. Savunmasında Grand Kartal A Ş bünyesinde altı iş yeri bulunduğunu söyleyen Ergül, yangın gecesi kendisinin Gazelle Otel'de olduğunu ifade ederek saat üç otuz gibi telefon geldi. Çok kötü yanıyoruz denildi. Ben de giyinerek süratle yola çıktım. Yolda yüz on iki acil çağrı merkezinde aradım. Gittiklerini söylediler. Yolda giderken şimdi hatırlıyorum. Mehmet Güner aradı. Kendisine yolda olduğumu söyledim. Otele vardığımda her taraf felaketti. Otele varmam yaklaşık kırk beş dakika bir saat arası sürdü.
Benden sonra kısa bir zamanda itfaiyeler peş peşe gelmeye başladı. Binanın içine girmek istedim ama girilecek gibi değildi. Daha çok ekip gelmeye başladı. Merdivenlerle indirebildiklerini indiriyorlardı. Onları gördüm. Daha sonra bir kişinin vefat ettiğini söylediler. Ben yıkıldım orada. Otelin ön tarafında serseri mayın gibi dolanıyordum. Yangından bu şekilde haberim oldu dedi. Olay yerinde damadı Emir Aras'ı gördüğünü aktaran Ergül, Emir'in üstü başı is içindeydi. Ekipler kendilerinin müdahale edeceklerini söyleyip bizi uzaklaştırdılar. Daha çok kişinin vefat ettiğini duydum. Jandarma zaten yanımda duruyordu. Sonrasında karakola götürüldüm. Süreç o şekildeydi. Yangının nasıl başlamış olabileceğiyle ilgili aşçılar yapmaması gereken bir şey yaptılar. Yangın orada çıktı diye düşündük. Kesin suçlamak istemiyorum ama oradaki personelimizin bir hatasını bugün burada hepimiz çekiyoruz. Yangın sebebiyle ilgili iddianamede bilirkişi raporunda da gazdan dolayı gaz yeterince kontrol edilmiş olsaydı kendi kendine söndürülebilirdi deniliyor. Bir de daha sonra avukatların söylediğine göre Aygaz ile sözleşmemiz varmış. Aygaz senede iki kez denetim yapması gerekiyormuş. Ama böyle bir denetim olmamış diye konuştu. Halit Ergül sözlerini şöyle sürdürdü. İş güvenliği ve sağlığı uzmanı çalıştırma konusuna gelince birçoğu aman bana sıçramasın diye ben Gazelle Otel'de çalışıyorum, sigortam oradaydı falan dediler. Bazıları da imzalarında imzalar benim değil diyenler oldu. Belki gerçekten öyle bilemiyorum. Benim için İ S G'ye gerek yok dediğim söylendi. Böyle bir şey kesinlikle demedim. Ece Hanım ve Kübra Hanım ifadelerinde sözleşmeyi Kadir Özdemir ile imzaladık diyorlar. Ben ne Kübra'yı tanırım ne de diğerini. Kime sorsak eğitim almadık diyorlar. Balili bir kız ifadesinde iki sene önce yangın eğitimi aldık diyor ama buradaki eski çalışanlar almadık diyor. Eğitimi iki kişiyle mi yaptık Kadir Özdemir? Otele haftada bir, ayda bir giderim diyor ama her zaman giderdi. Hatta çıkarken zor oluyor dediği için dört çarpı dört araba aldım rahat etsin diye. iki bin yedide alınan güncel itfaiye raporunun olduğunu dile getiren Ergül, Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan sürdürülebilirlik belgesi alındığını da ifade ederek biz kendimizi güvende hissediyorduk. Ben burayı güvende hissetmeseydim otelde konaklayan misafirlerimizin canını tehlikeye atmazdım. Bize insan değilsiniz diyorlar. Ben, eşim, çocuklarım, torunlarım onlar da orada ikamet ediyordu. İnsan değilsem onları da mı orada yatıracaktım şeklinde konuştu. Savunmasının ardından Ergül'e mahkeme başkanı tarafından sorular soruldu. Grand Kartal Otel'de genel müdür kimdi sorusuna Halit Ergül, genel müdür Emir Aras'tı. Bana sormadan bir şey yapmazdı. Kadir Özdemir muhasebe müdürdür ama bayağı yetkilidir. Büyük alışları benim talimatımla alırdı. İki sene önceye kadar Grand Kartal A Ş'de elektrikçi yoktu. Kartal A Ş'nin elektrikçileri Hüseyin ve Bayram'dır. Bunlar iki tarafında elektriğine bakardı. Daha sonra Kartalkaya için Hüseyin'i aldık. Ama kendisi yazın Gazelle'de çalışıyordu. Zeki Yılmaz müdürdür ama çok yetkisi yoktur. Genelde misafir ilişkileri, rezervasyonlar gibi işlere bakar. Kadir Özdemir'in yardımcıları Gazelle'de Mustafa, Kartalkaya'da ise Mehmet'tir. Grand Kartal adına Zeki Yılmaz ile Mehmet Salım'ın imza yetkisi yoktur. Kadir Özdemir'in imza yetkisi var şeklinde cevap verdi. Elektrik tesisatında herhangi bir değişiklik yapıldı mı sorusuna ise Ergül, olsaydı Hüseyin Bey'in haberi olurdu dedi. Ayrıca Ergül, risk değerlendirme raporunun hazırlanıp hazırlanmadığını bilmediğini, bunun Kadir Özdemir ve personelleri tarafından hazırlandığını söyledi. Ergül'e Grand Kartal Otel'de yangına müdahale ekibi kurulup kurulmadığını biliyor musunuz diye soruldu. Ergül, burada gördüm öyle bir şeyi yanıtını verdi. Alarm sistemi ve yangın tüpü olup olmadığına ilişkin ise Yangın tüpü her katta vardı. Duman dedektörü de vardı dedi. Ergül, Hüseyin cezaevine girdiğimizde resepsiyondaki alarm sisteminin çalıştığını söylemişti. Yangın ikaz butonlarının çalışıp çalışmadığını teknik ekip bakmak zorunda ifadelerini kullandı. Ergül, itfaiyenin yangın ile eksiklikleri tespit ettiğinden bilgisinin olmadığını kaydetti. Halit Ergül, mutfakta kullanılan cihazların eğitimine ilişkinde mutfaktaki cihazların kullanımı ile ilgili eğitimi herhalde Reşat Bey ekibe vermiştir dedi ve mutfak kısmındaki tüm denetim ile sorumluluğun aşçı başına ait olduğunu söyledi. Ergül, mutfaktaki çalışanların temizliğinden her şeyinden Reşat Bölük sorumlu. Biz orada Reşat'ı biliriz dedi. Ergül, Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan hemen hemen her sene denetime gelindiğini, bu denetimlerde otel müdürü Zeki Yılmaz ile muhasebe personellerinin eşlik ettiğini belirtti. Kartalkaya duruşmasının dördüncü gününde çapraz sorgusu devam eden Grand Kartal Otel'in sahibi Halit Ergül'ün avukatının sorulan sorulara tepki göstermesi üzerine taraflar arasında tartışma çıktı. Tansiyonun yükseldiği dakikalarda kolluk kuvvetleri taraflar arasında güvenlik koridoru oluşturdu. Heyet kararıyla duruşmaya ara verildi.
Bunların hepsi bu katiller. Katil, hepsi katildir. O yetmiş sekiz kişinin benim çocuğumun da katilidir. Ve çok gevşek davranıyorlar, rahatlar. Bu yüzden de arbede çıktı. Herkesin sinirini bozdular. Hepsi.
Kartalkaya duruşmasının dördüncü gününde çapraz sorgusu devam eden Grand Kartal Otel'in sahibi Halit Ergül'ün avukatlarının sorulan sorulara tepki göstermesi üzerine tarafların arasında tartışma çıktı. Kolluk kuvvetleri taraflar arasında güvenlik koridoru oluşturdu. Heyet kararıyla duruşmaya ara verildi. Duruşma salonunun çıkışında aileler yaşanan gerginliğe tepki gösterdi. Yangın faciasında sekiz yakınını kaybeden müşteki avukatı Yüksel Gültekin sert açıklamalarda bulundu.
İfadesinden önce, ifadesinden benim için en önemli meseleyi arz ediyorum. <laughs> Otele tahmini bir hafta önce gelen denetim elemanları Halit Bey'in Gazelle Oteli'nde kalıyorlar. Muhtemelen ki ücretsiz kalıyorlar. Yani şimdi Türkiye'nin geldiği pozisyona bakın. Etik pozisyona bakın. Halit Bey'in oteli denetlemeye geliyorlar Grand Kartal'a ama gelip Gazelle'de kalıyorlar. Muhtemelen ücretsiz kalıyorlar. Ücretli kalsalar bile çok ciddi bir indirim alıyorlar. Şimdi nereden başlayayım? Ya bu meselenin, bu mesele bile tek başına nasıl bir organize, e, ben artık suç örgütü diyorum yani baştan aşağı karşı karşıya olduğumuzun en büyük delili. Şimdi <clears throat> sanık vekilleri özellikle Baştan beri Halit Bey'in vekili her soru soran meslektaşımıza müdahale etti. Mahkeme reisinden çok nazik bir şekilde buna engel olmasını arzu ettim, söyledim. Netice itibariyle aynı şekilde hadise devam etti. Diğer meslektaşlarımız sabır gösterdiler. Ama e, takdir edersiniz ki burada iki vasfım var. Bir tanesi doğrudur, otuz beş yıllık bir avukatım, hukuku ve usulü biliyorum. Buna da maksimum başından beri uymaya gayret ediyorum. Yani yargılamanın suhulet içerisinde geçmesine gayret ediyorum. Ama yok işte e, müvekkil, ya şöyle bir mazeret olabilir mi? Halit Bey uykusuzmuş ifadesi bugün alınmasın talebiyle geldi. Ya Halit Bey uykusuz. Bugün yüz yetmiş, müsaade edin konuşmayın. Bugün yüz yetmişinci gün, ben tüm ailem yüz yetmiş, şu anlık yüz yetmiş gündür uykusuzuz. Muhtemel ki yaşadığımız sürece biz uykusuz kalacağız. Çok large bir şekilde. Önce Halit Bey benim olmadığım, e, ben biraz geç gittim özellikle sinirim kaldırmadığı için dönemde e, müşteki vekil arkadaşlar soru soranlara hakaret etmiş. Sonra kendisinin duyduğu özürden anlıyorum. Şunu söylemek istiyorum. Mahkeme başkanı çok e, suhulet içerisinde e, çok zor bir davayı usulüne uygun bir şekilde yürütmeye e, çalışıyor. E, yardımcı olmamız lazım. Biz müşteki vekilleri buna azami gayret sarf ediyoruz. Ama sanık vekilleri aynı zamanda tabii şöyle de bir e, vahamet var maalesef. Yani ben otuz beş yıllık avukatım, işte sekiz evladımın avukatı olmak e, kaderiyle karşı karşıyayım. Bir başka e, hanımefendinin e, ölen çocukların teyzesi, bir başkası kardeşi. Aynı zamanda avukatların birçoğu da netice itibariyle can sahipleri. Şimdi etten kemikten yaratılmış varlıklarız. Yani buna saygı duymuyorlar, anlatabiliyor muyum? Çok nazik bir şekilde soru sormamıza saygı duymuyorlar. Ne yapacaksınız? Yani bize soru sordurmayarak ne yapacaksınız?
Burada amaç ne?
Ee, burada amaç şu, ben size söyleyeyim. Tezgah şöyle kurulmuş anladığım kadarıyla. Halit Bey e, artık kaçış yolu olmadığını biliyor. Tüm yollar ona çıkıyor. E, buradaki hadise şöyle. Hani e, söylediğimiz her şey e, şey anlamında siz söyleyin. Az önce söyledim ya. Yani e, netice itibariyle soru sormama nasıl mani olursun anlamında söyledim. Yoksa oradaki avukatlık vasfımla e, müşteki vasfım ayrı ayrı vasıflar.
Peki sonrasında içeriden hemen çıktınız mı? Orada bir kargaşa çıktı. Yarına ertelendi duruşma.
E, ben e, ben e, özellikle bir görevimle bu acılı aileleri teskin etmek.
Nedenini
E, sağ olsunlar sözlerime kıymet veriyorlar. Yani e, yargılamanın suhulet içerisinde olması ile ilgili. Hepsinden yine kendilerinden rica ettim. E, teskin ettim kendilerini. Şimdi bu arada e, esas olayı alevlendiren, bu esasında olayı alevlendiren e, şeyin e, <clears throat> Halit, Halit Bey'in e, damadı e,
Ceyda Hacı
Emir Aras.
Emir Aras'ın yeter lan falan filan diye bağırmış herhalde, ben onu duymadım. Bir de Ceyda'nın eşi herhalde dışarı çıkarken e, <laughs> ya bu nasıl bir yüzsüzlüktür. Müştekilere saldırmış. E, anlatabiliyor muyum? E, Zalimin zulmü varsa mazlumun Allah'ı var. Bunlardan hesabı soracağız. Hadi.
Bolu birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde Grand Kartal Otel faciasının duruşması görülmeye devam ediyor. Davanın ilk dört gününde yirmi dokuz sanık dinlendi. Dün gece otel sahibi Halit Ergül'ün ifadesinin alındığı sırada duruşma salonunda ortalık karıştı. Mahkeme başkanı duruşmaya sabaha kadar ara verdi. Beşinci günün sabahı Başka Canımız Yok platformu üyelerinin yaptığı basın açıklamasıyla başladı. Platform adına basın açıklaması yapan Zeynep Kotan baskıya maruz kaldıklarını belirterek şöyle konuştu.
Tutar mısınız? Açıklamayı kim yapıyor? Rıfat. Ha, buyurun böyle gelin.
Al şu kamera, al şu mikrofonları.
Ben mi yapıyorum? Kim yapacak açıklamayı?
Hayır hayır, Zeynep Hanım yapacak.
O zaman siz böyle, Zeynep Hanım gel, böyle gelin diyorum ya size. Sizler de tutarsanız. Bırakın Siz, siz tutmayın.
Tutayım ben. Peki tamam.
Buyurun Zeynep Hanım.
Artık yeter. yüz yetmiş gündür sevdiklerine hasret aileler olarak artık yeter diyoruz. Dört gündür yirmi bir Ocak'ta bize yaşatılan organize kötülüğün organize savunmasına maruz kalıyoruz. Dört gündür sanıkların sorgusundan tek duyduğumuz bilmiyorum, hatırlamıyorum, duymadım, görmedim, sorumlu değilim ve kağıt üstünde. Sadece bununla da kalmıyor. Sanık vekillerinin ve sanık yakınlarının tahriklerine maruz kalıyoruz. Gözlerimizin içine baka baka karıncayı bile incitmeyen bir aile olduklarını söylüyorlar. Dün heyet başkanı bir sanık vekilini müştekileri tahrik etmeyin diye uyarmak zorunda kaldı. Bu tahrike sadece müştekiler de maruz bırakılmıyor. Sanık müdafileri tarafından vekillerimizin sorularına sistematik bir şekilde müdahale ediliyor. Sekiz canını yitirmiş bir babanın, bir vekilin sözü, acısı hiçe sayılıp kesiliyor. Bir sanığın yakını müştekilere hakaret etme cesaretini gösterebiliyor. Bununla da kalmayıp güvenliği sağlamakla görevli kolluk güçlerine fiziksel müdahalede bulunmaya çalışıyor. Aynı sanık yakını ilk günden bu yana bizleri de tahrik etmek için her yolu deniyor. Duruşmada defalarca tek talebimizin acımıza saygı duyulması olduğunu dile getirmemize rağmen bize reva görülen bu. Bizim tek talebimiz adil ve şeffaf bir yargılama süreciyle tüm sorumluların hesap vermesi ve cezalandırılması. Buradan öyle emsal bir karar çıksın ki artık herkes attığı imzanın sorumluluğunu bilsin. Bu emsal karar sadece biz aileler için değil, tüm Türkiye'nin güvenli geleceği için önem taşımaktadır. Biz buradayız. Merhametsiz yüreklere rağmen dimdik ayaktayız. Canlarımızın anısına bu mücadelemizi sonuna kadar devam ettireceğiz. Yüce Mahkemenin adaletine güveniyoruz. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Edinilen bilgiye göre Kocaeli'de kurulan ve İstanbul'da şubesi bulunan Özel Amaçlı Araçlar Üretim Merkezi'ne sekiz Temmuz Salı günü sabah saatlerinde jandarma ekiplerince operasyon gerçekleştirildi. Anlaştığı vatandaşların araçlarının içini özel dizayn yapan ve aynı zamanda araçla satan firma iddiaya göre farklı şehirlerden birçok kişiye araçlarını teslim etmedi. Araçları proforma fatura üzerinden noter olmaksızın satış yaptığı öne sürülen firma hakkında son dönemde parasını aldığı halde araçları teslim etmediği yönünde şikayetler yapıldı. Artan şikayetler üzerine Sakarya Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde Sakarya İl Jandarma Komutanlığı ekiplerince sabah saatlerinde firmaya operasyon düzenlendi. Yaklaşık yüz elli jandarma personelinin katılımıyla gerçekleştirilen operasyonda on üç şüpheli gözaltına alındı. Operasyonda çok sayıda bilgisayar, dijital materyal ve belgeye el konulurken firmanın muhasebe kayıtları, banka hareketleri ve mali evraklarında incelemeye alındığı öğrenildi. Öte yandan firmanın mağdur ettiği iddia edilen vatandaşlar da ifade vermek üzere Sakarya'ya geldi. Gözaltına alınan ve jandarmadaki işlemleri tamamlanan on üç şüpheli yoğun güvenlik önlemleri altında Kocaeli Adliyesi'ne sevk edildi. Soruşturma çerçevesinde şu ana kadar kırka yakın mağdurun ifade verdiği, bu sayının ise yüzü geçebileceği belirtildi.
Hadi haberim yokmuş gibi gel.